Fanatik. Galatasaray'da büyük çelişki. Galatasaray, Marcão ve Nelsson gibi yüksek bonservis bedeli beklediği kaliteli stoperlere sahip olmasına karşın, yenilen goller kafa karıştırıyor. Cimbom, üç gol daha yerse, tarihinin en fazla gol yediği sezonu yaşayacak. Bir tarafta iyi stoperlere sahip olup, diğer tarafta da kalesinde kırk yedi gol görerek eksi beş averaja sahip olan sarı kırmızılılardaki bu çelişkili tablo aslında sorunun kaynağı konusunda ipucu da veriyor. Yardımcı olmayınca. Milliyet'in haberine göre, Cimbom'da özellikle orta sahada yaşanan zafiyet ve beklerin de yine bu noktada istenen verimi sağlayamaması, bu durumun ana sebebi olarak gösteriliyor. Ayrıca kalede görev yapan Muslera, Pena ile birlikte, İsmail Çipe ve Fatih Öztürk gibi kaleciler de isimler istenen performansı sergileyemedi. Böyle olunca Cimbom, Marcão ve Nelsson gibi potansiyeli yüksek iki stopere sahip olmasına karşın rakiplerin gollerine dur denemedi. Nef Stadında anlamlı maç. Öte yandan Galatasaray, Ukrayna'da yaşananlardan zarar gören çocuklara yardım için Ukrayna ekibi Dinamo Kiev ile bugün Nef Stadında saat on yedi sıfır sıfırda Barış için Maç sloganıyla özel bir maç oynayacak. Maç Galatasaray televizyonundan canlı olarak yayınlanacak. Dünyaya barışın önemini bir kez daha hatırlatma amacıyla oynanacak karşılaşmaya UEFA da destek veriyor. Bu anlamlı maçın bilet fiyatlarının Doğu tribününde elli ve yüz, Kuzey Kale arkasında ise yirmi beş lira olduğu açıklandı. Hürriyet. Galatasaray'ın dibe vurma sebebi sıfır çektiler ve Belhanda detayı. Sezon başında on bir oyuncuyu kadrosuna katan Galatasaray, ara transfer döneminde dört takviye daha yaptı. Aytaç Kara ve Gustavo Assunçao'nun ardından Erick Pulgar da orta sahaya çare olamadı. Fatih Terim ve Domenec Torrent'in altı sekiz numara pozisyonlarında tercihi Taylan Antalyalı Berkan Kutlu ikilisi oldu. Taylan ve Berkan, sezon sonuna yaklaşılmasına rağmen henüz gol atmayı başaramadı. Fenerbahçe'nin iki sıfır kazandığı derbide perdeyi açan isim olan Zajc ise gol sayısını sekize çıkardı. Son şampiyonlukta Fernando, Ndiaye ve Belhanda imzası. Alanya maçında ağları havalandıran Beşiktaş'ın ön liberosu Josef de Souza ise dört gole ulaştı. Ezeli rakiplerinin aksine Galatasaray orta saha merkezinden skor katkısı alamadı. Taylan otuz sekiz, Berkan ise kırk iki maça çıkmasına rağmen hücumda yetersiz kaldı. Sarı Kırmızılı takım, son şampiyonluğunu yaşadığı iki bin on sekiz on dokuz sezonunda ön liberosu Fernando, orta sahanın göbeğinde oynayan Ndiaye ve Belhanda'nın kritik golleriyle mutlu sona ulaşmıştı. Taylan ve Berkan'ın sıfır çektiği sezonda Galatasaray dibe vurdu. Gözden kaçmasın. Sezonu kaybeden Galatasaray gençlerini kazanacak, haberi görüntüle. Altyapıdan takviye. Fenerbahçe derbisini kaybeden Galatasaray hedefsiz kaldı. Teknik heyetin sezonun kalan bölümünde altyapıdan gençlere şans tanımayı planladığı öğrenildi. on altı yaşındaki forvet Beknaz Almazbekov, Ayhan Akman'ın iki bin dört doğumlu oğlu Hamza ve U on sekiz takımının sol beki Emir Tintiş, A takımla çalışmalara başlayacak.
Gözden kaçmasın. Galatasaray'da Burak Elmas'ın son transferi, haberi görüntüle. Halil'in talipleri artıyor. yirmi iki yaşındaki forvetin Galatasaray'daki geleceğine yeni yönetim karar verecek. Beşiktaş, Trabzon ve Fenerbahçe ise oyuncunun durumunu yakından takip ediyor. Galatasaray'da Fatih Terim döneminde ilk on bir inç bankosu olan Halil Dervişoğlu, Torrent'in gelişiyle yedek kulübesine çekildi. yirmi iki yaşındaki forvet yirmi sekiz maçta dört gol eksi bir asistlik performans sergiledi. Bonservisi Brentford'da olan Halil için kararı otuz Nisan'da seçilecek yeni başkan ve yeni yönetim verecek. Beklentileri karşılamadığı için Galatasaray'da kalması zor gözüken Halil için ezeli rakiplerin hepsi pusuda. Yabancı sınırını dikkate alan Beşiktaş, Fenerbahçe ve Trabzonspor genç golcünün durumunu takip ediyor. Sarı Kırmızılılar milli oyuncuyla devam etmezse Halil Türkiye'deki diğer seçenekleri değerlendirecek. beIN Sports. Metin Öztürk'ten başkanlık vaatleri. Galatasaray Kulübü Başkan adayı Metin Öztürk, iki yıl üst üste şampiyonluk hedefiyle göreve talip olduklarını söyledi. Kulübün otuz Nisan'da gerçekleştirilecek olağanüstü seçimli genel kurulda eski Divan Kurulu Başkanı Eşref Hamamcıoğlu ile yarışacak Metin Öztürk, A A muhabirinin sorularını yanıtladı. Sarı Kırmızılı camiada büyüdüğünü ve bu nedenle başkan adaylığı kararını almanın kendisi için zor olmadığını dile getiren Öztürk, adım Metin, Metin Oktay'dan geliyor. Babam otuz yıl Galatasaray Adası'nın müdürlüğünü yaptı, elimden tutardı maça götürürdü. Galatasaray'ın içinde büyüdüm. Önce gazetecilik, sonra iş adamlığı, arkasından bin dokuz yüz beş Galatasaray İş İnsanları Derneği Başkanlığı, tribün, loca, deplasmanlar. Birikimleriniz sizi belli bir yere doğru itiyor. Galatasaray'ın sorunlarının çoğu finansal. Sahadaki, masadaki ve kasadaki işleri çözmek için bir iş insanı bakış açısına ihtiyaç var. Bu dünya futbolunda da böyle. Biz bunu Galatasaray'a getireceğiz, diye konuştu. Üç büyükler içinde en az borca sahip kulübün Galatasaray olduğunu vurgulayan Öztürk, şunları kaydetti. Bu arada varlıkları ile borçlarını kapatabilecek tek kulüp Galatasaray. Durum sıkıntılı ama vahim değil. Geçen sezon yapılan transferlerden dolayı yirmi beş milyon avro daha maliyetin yeni yönetimin kucağına geliyor olması bir talihsizlik ama yapanlar eminim ki maliyetleri azaltmak amacıyla bir gençlik aşısı tutturmaya çalıştılar. Bu bazen oluyor, bazen olmuyor. iki bin yılında oldu, dört yıl üst üste şampiyonluk geldi. UEFA Kupası ve Süper Kupa şampiyonlukları geldi. Ama bunu sadece gençlik aşısına bağlamamak lazım. Özellikle bu sezon ve geçen sezon hakemler, federasyon Galatasaray'ın gelişiminin önünde önemli bir engel oldu. İki yılın ikisinde de şampiyonluk hedefliyoruz. Metin Öztürk, Galatasaray'ı her anlamda ileriye götürecek bir ekip olduklarını belirterek, biz önümüzdeki iki yılın ikisinde de şampiyonluk hedefliyoruz.
Bu popülist bir yaklaşım gibi gelebilir ama biz hayatımızda hiç popülizm yapmadık. Yapsak geçen seçimi kaybetmezdik. Rakiplerimiz de dahil hiçbir takımın yüz milyon avrolar harcama şansı yok. Hepsinin tavan bütçesi yirmi beş otuz milyon avro olacak. Rakiplerinizin ve sizin bütçeniz yirmi beş otuz milyon avroysa ve siz şampiyon olamıyorsanız başarısızsınız demektir. Bizi birisinin göndermesine gerek yok, çantamızı alır gider kulübün önünü açarız. Masada da kasada da sahada da Galatasaray'ı ileri götürecek bir ekiple geliyoruz, ifadelerini kullandı. Galatasaray Kulübü'nün futbolda her zaman zirveyi hedeflediğini, bütün plan ve projelerini şampiyonluk üzerine yaptıklarını dile getiren Öztürk, sözlerini şöyle sürdürdü. Galatasaray'ın altı yüz milyon ile bir milyar lira arasında ilave kaynağa ihtiyacı var. Bizim çözmemiz gereken taraf bu. Diğer taraf teknik heyetin işi. İsrafa gerek yok. Bugün Galatasaray yaklaşık kırk beş milyon avroluk bir bütçeyle on dördüncü sırada. Görüyoruz ki on on iki milyon avro bütçesi olan takımlar üçüncü, dördüncü sıraları işgal ediyorlar. Demek ki orada yönetimle ilgili bir hata var. Biz bu hatayı gidereceğiz. Kerem Aktürkoğlu'nu görüyorsunuz, bize geldiğinde üç yüz elli bin liraya oynuyordu. Ama yıllık üç milyon avro alan bir forvetten daha büyük bir katkı sağlıyordu. Doğru oyuncuyu, doğru noktada kullanmak önemli. Orta sahada iki üç oyuncuya ciddi ihtiyaç olduğu görünüyor. Galatasaray Kulübü Başkan Adayı Metin Öztürk, teknik heyet konusundaki kararlarını göreve geldikten sonra vereceklerini vurgulayarak, mantığı değiştirmezseniz, teknik heyeti değiştirmenizin bir anlamı olmaz. Önce eldeki sözleşmelere bakacağız. Sadece hoca ve yardımcılarıyla ilgili değil, futbolcularla ilgili sözleşmelere de bakacağız. Küçük dokunuşlarla şampiyonluğa gidecek bir Galatasaray görülecek. Galatasaray'ı küçülterek ilerleyemezsiniz, şeklinde görüş belirtti. Sarı Kırmızılı kulübün her zaman ses getiren transferler yaptığını, kendilerinin de eksik görülen bölgelere gerekli takviyelerde bulunacağını aktaran Öztürk, Kerem, Galatasaray'da yıldız oldu. Galatasaray yıldız futbolcu transferi her zaman yapacak. Doğru fiyata yıldız futbolcu gelirse harika. Muslera'nın sakat olduğu dönemde Barcelona'nın yedek kalecisi Iñaki Pena geldi, inanılmaz işler yaptı. Keşke kalsa. Bizden giden OkanKocuk Giresunspor'da, Yunus Akgün Adana Demirspor'da harika işler yaptı. Biz önce evlatlarımıza sahip çıkacağız, onlar yuvalarına dönecek. Orta sahada en az iki üç oyuncuya ciddi ihtiyaç olduğu görünüyor. Oraya odaklanacağız, değerlendirmesinde bulundu. Yolun yarısında hocayla yolu ayırmazdık. Metin Öztürk, mevcut yönetimin teknik direktör Fatih Terim ile sezon ortasında yollarını ayırmasıyla ilgili, aralarında ne geçti bilemeyiz. Galatasaray seçilmişlerle yönetilen bir kurum. Genel kurul Burak Elmas'ı seçmiş, Burak Elmas da bizim efsanemiz olan Fatih Terim ile yolları ayırmış.
Biz onu tartışmayız, dedi. Geçen yılın Haziran ayında yapılan seçimde de başkanlığa aday olduğunu ve o dönemde Terim ile çalışacağını açıkladığını hatırlatan Öztürk, şöyle devam etti. Elde son üç yıl, Fatih Terim'in çalıştığı bir takım vardı. üç hafta sonra P S V ile Şampiyonlar Ligi maçına çıkıyorduk. Florya'daki antrenmanı antrenörler yaptırıyordu. Şampiyonlar Ligi'ne giderken, ucunda otuz milyon avroluk bir havucun olduğu ortamda teknik direktör değişikliğini hiçbir yönetim yapmazdı. Ayrıca son dönemde size iki defa şampiyonluk kazandırmış bir Fatih Terim'in mutlaka kredisi vardır. O dönem için biz bir yıllığına geliyoruz, kulübün finansal durumunu bilmiyoruz, gelince göreceğiz. Fatih Hoca'yla bir yıl devam ederiz. Bir yıl sonra güven oylamasına gideriz dedik. O zaman bu ibrasızlık sıkıntısı da olmazdı. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi ikide seçime giderdik. Başarılıysak devam ederdik. Fatih Hoca başarılıysa devam ederdi. Yolun yarısında hocayla yolu ayırmazdık. Bir hocaya güveniyorsanız sezonu tamamlarsınız. Başarısızsa Fatih Terim de olsa Pep Guardiola da olsa yolu ayırırsınız. Türkiye Futbol Federasyonu ve diğer kulüplerle ilişkiler. Sarı Kırmızılı Kulübün başkan adayı Öztürk, tüm kulüplerin Türkiye Futbol Federasyonu'na ihtiyacı olduğunu ve kurumlarla kavga ederek ilerlemenin sağlanamayacağını belirterek, önemli olan haksızlığa uğradığınızda yasal olarak haklarınızı savunacak bilgili kişilerin olması. Gerek tahkimde gerek federasyonda Galatasaray'ı temsil edecek kişilere sahibiz. Galatasaray öz kaynakları bu konuda çok güçlü. Bunların oralarda yer almasını sağlayacağız. Bizim amacımız hak etmediğimiz bir şeyin Galatasaray'a verilmesi değil. Göz göre göre benzer pozisyonda bir futbolcuya sarı gösterilirken, sizin futbolcunuza kırmızı gösterilmesi, net penaltınızın verilmemesi, hakemin VAR'a çağrılmaması. Biz VAR'a karşı değiliz. Ama hakemlerin özellikle Galatasaray maçlarında keyfi olarak VAR'a çağrılmamasına karşıyız, diye konuştu. Öztürk, mevcut başkan BurakElmas ile Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç'un iyi ilişkilere sahip olması hakkında ise, Burak Başkan'ın Sayın Ali Koç'la diyaloğu çocukluğuna dayanıyor. O yakın dostluğun benimle olma ihtimali doğal olarak yok. Ben taraftarın içinden geliyorum. Ama kimseye negatif bir bakış açım yok. Diğer on dokuz takım neyse Fenerbahçe de bizim için odur. Herhangi bir özelliği yok, ifadelerini kullandı. Acilen Kemerburgaz'a geçeceğiz. Metin Öztürk, Galatasaray Kulübü'nün geliştirilecek birçok gayrimenkule sahip olduğunu anlatarak, eldeki gayrimenkullerin nasıl daha iyi değerlendirileceğinin çalışmalarını yapıyoruz. Mevcut yönetime de teşekkür etmek lazım. Florya'da, Mecidiyeköy'de gayrimenkullerin değerlendirilmesine yönelik başlattıkları çalışmalar var. Biz iyileri takip edip değerlendireceğiz. Acilen Kemerburgaz'a geçeceğiz. Arkasından basketbol sahasının temelini atmak istiyoruz. Bizim dönemimizde, iki yıl bir ay içerisinde hem basketbol salonunu hem Kemerburgaz'ı tamamlamak istiyoruz, değerlendirmesinde bulundu. Galatasaray markasını iyi yöneterek kulübe yeni gelirler sağlayacaklarını aktaran Öztürk, sözlerini şöyle tamamladı.
Bakın son dönemde tokenlar, N F T'ler çıktı. Farklı gelir modelleri geliyor. Bunları yapabilmek için de kulüplerin iş adamı bakış açısına ihtiyacı var. Örneğin Ronaldo performansından yılda yirmi milyon avro para kazanıyor ama şahsi geliri yaklaşık yüz milyon avro. Geri kalanını markasını yöneterek kazanıyor. Biz de Galatasaray markasını yöneterek önce Galatasaray'ın borcunu sıfırlamasını sonra kar eden bir kulüp haline gelmesini sağlayacağız. Onun için yönetim kurulu listemiz iş adamı ağırlıklı. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.